Selamünaleyküm arkadaşlar. Eğer bugün Kayseri fanıysanız çok mutlu olabilirsiniz. Çünkü ben de Kayseri fanı oldum artık. Televizyonun konusuna bir konusu televizyon. Kayseri. Hangisine baksam be? Hangisine bak? Ha. Hangisine?
Bu
Bir dakika su içeyim. Gol.
Falan gerekir. Şimdi sen bunu tekrar et, ben de o sırada kahvemi içeceğim. Edemedin değil mi? Herkesin kolay kolay yapabileceği bir skill değil bu. Kahvemi bitirip geliyorum. Tamam. Bugün arka bahçemi kazacağım. Evimdeki arka bahçeyi kazacağım ve define bulup kısa yoldan para kasma taktiği yapacağım.
Geldik be.
Zengin olup size göstereceğim.
Geldik be. Allah'ım kurtardım.
Arka bahçemi kazıyorum ve zengin olmaya çalışıyorum. Oyun çok az. Oyunu beğenirseniz yine devamını çekerim. Ben içiyorum, ben beğeniyorum, başlıyor. Defterimize baka baka gidiyoruz. Okuldan gelen bir çocuk muyum yoksa ben? Yoksa gazete okuyan bir adam mıyım? Ne oluyor lan? Bir anda bir tane adam geldi. Ne yapıyorsun sen? Yine oraya bir şeyler damgaladı bak bak bak. Orada bir şeyleri çizdi. Gün gibi bir şey yapmış orada. Ay, onun planını bulacağız değil mi? Bu ne? Ev satılık herhalde. Evet. Sadece 10 bin dolara bu ev satılık. Ve şeyde bahçesinde altın var diyor. Bu altını bulup zengin olabilirsin onu aldıktan sonra diyor. Ve biz de tabii ki o evi satın alıyoruz muhtemelen. Evet, evi satın aldık. Burası bizim atölyemiz. Buraya kazdıkça bunları getireceğiz, satacağız ve devam edeceğiz kazmaya. O zaman başlayalım. Evet, böyle küçük küçük başlıyoruz. Şu an tabii ki 0 TL'miz var. Hiçbir şeyimiz yok. Böyle küçük küçük taş maş koymuş. Burada çok önemli bir şeyler yok. Aha buldum lan, metal bir şey buldum. Şunu bir satalım hemen. Evet, bir tane taş buldum.
Evet. Of. Hocam ama ya.
Çok büyük bir para. Ama önemli yer burası değil. Buradaki bahçe Güzel.
Allah Allah.
Bunu alacağım. Bu çarpımı kalıyor.
Hocam ben sonunda kurtuldum.
Ve kazmamızın bir bataryası var. Bir pili var.
Oh, oh, oh.
Biz kazdıkça azalıyor. Mesela şu an diyor envanterim doldu diyor.
Arkadaşlar son anda kurtuldum var ya.
Hem de şarj azaldı diyor. Bunu şarj etmemiz lazım. Öncelikle bunları satalım.
Hayır ya, hayır.
Şimdi 1 dolar harcıyoruz. Şu an şarj edeceğim. Biraz daha kazalım. Zaten 9 dolar var. Bunun bir de çapını büyütelim ki daha büyük taş çıkalım. Şu an çok küçük küçük kazıyoruz.
Top geliyor.
Yüzeye kadar
Oh.
Ne oluyor? Canım da azalıyor. Benim o zaman bunu her türlü şarj etmem lazım. Tamam. Canım şu an azaldı. Aldığım taşlarla canımı fullleyeceğim. Taş çıksın da şunu şarj edelim. Şu an şarj edemiyorum bunu. Taş yok mu taş? La bak şarj azalıyor. Taşın çıkması lazım şu an. Canı da boş ver bundan sonra. Ha vallahi bir şey buldum. Bir tane daha taş bulalım. Aha taş, taş, taş. Kas tamam, çok güzel. Hemen bunu şarj etmem lazım. Böyle yüzey alanımızı genişleteceğiz. Ondan sonra böyle taşlarla bunu şarj ede şarj ede diplere kadar ineceğiz. Bir anda diplere inersek sıkıntı oluyor.
Oh.
Kocaman taş var.
Arkadaşlar böyle
Bir tane daha var. Oo, güzel bir şey. Envanter doldu, hemen satalım. İstediğim şeye ulaştım.
çektim böyle kaleci tuttum.
Çok az kazalım. Şarj etmemiz. Bateri çok kritik. Geri dön. Bir tane daha taş buldum. Bir tane daha buldum. Güzel.
Hoca.
Çok iyi. Bak bir tane daha çıktı. Bir iki tane daha var, envanter dolu. Güzel. Bir tane daha var. Yüzeylerde hep taş var. Şarj edeceksek yüzeyleri kazacağız. Ben bunu anladım. Bakalım şöyle bir çukurumuza.
2, 3, gol.
Hey be. Hey be. Şu büyüklüğe bakar mısın? Bu arada bizim jetpack'imiz falan da var oyunda. Bu jetpack'i de nereden alacağız bakmam lazım. Bak burada jetpack var. Ve kazmamızı 5 dolara geliştirdim şu anda. Artık daha derinlere kazabileceğiz. Bakalım hemen. Yüzeyleri de kaz. Ben burayı bayağı bir derinleştirmek istiyorum. Oh çok güzel. Hemen buldum. Sat bunları da. Çok güzel. 8 dolar. Hemen baltayı geliştiriyoruz.
Ya. Sizce arkadaşlar gol oldu mu?
Hemen bunu da al. Çok güzel.
Oldu diyenler like olmadı diyenler abone.
12 dolar aldım. Güzel ama artık param olduğu için sıkıntı yok böyle şeylere. Derine indikçe daha kolay oluyor.
Oh.
Yüzeyleri de kazalım. Yüzeylerde bir sürü taş var. O taşları toplaya toplaya ilk başta gelişeceğiz. Sonra böyle işte gümüş, silver, gold, yani altın falan bulacağız. Ondan da hayvan gibi hemen bunları satıyoruz.
Hayır ya.
Oo, çok güzel.
Aa.
Şimdi hemen şunu şarj ediyoruz. Ve baterimizi geliştiriyoruz.
Olsun.
Çünkü çok çabuk buraya geliyor ilk başta. Bunları geliştire geliştire artık bir taş yok.
Oh. Aa.
Oo, burada bir sürü taş var. Taş yolu. Şuraya kadar yola devam et. Bak full dolu. Envanter doldu zaten. Buralar gerçekten full taş doluymuş. İyi yaptık burayı kazmakla. Zengin olacağım. Altın var daha burada. Altın bulacağım. Oo maşallah maşallah. 5 dolar daha kazan. 12 dolar. Bak paramız hızlı hızlı artmaya başladı.
Arkadaşlar dur, ben Osimhen olacağım.
Bunu hemen şarj ediyoruz. Ve jetpack diye bir şey var. Bu jetpack derinlere daldıkça uzaklaşıyor.
Arkadaşlar birlik markete gitmeyi tavsiye ederim çünkü babam bunu birlik marketten almış.
Şu an almamıza gerek yok. Oh taş cenneti. Bir tane daha buldum. Çok güzel, çok güzel.
Victor Osimhen.
Harbiden çok güzel. 6 dolar daha kastık.
Tabii çocuksunuz.
Şunu fullledik.
Geri dönüyorum. Bayağı kazdık bu arada.
Benim arkadaşlar.
Daha şu karşıya kadar bile kazsam olur taşlar için. Şimdi ben çantayı alabilirim artık. Sat bunları. Gel hemen çantayı al. Tamam, çantayı da aldım.
Of.
Bundan sonra da kazmayı geliştirdim. Böyle kazınca daha iyi oldu.
Neyse bunu şu.
Bir sürü bir şey çıkıyor her kazışımda. Kazılmamış yerleri kazmak çok mantıklı. Bak direkt bir şey çıkıyor her yüzeyde. Buradan zengin olacağım ben böyle yapa yapa. Burada da çıkar. Bak burada kesin vardır. Evet. Nasıl hissediyorum ama artık tam bir madenci oldum. Ve envanter de oldu. O kadar çok aldım ki 12 dolarlık sattık. En köşeyi bir kazmak istiyorum şu an. Bak bak oha bu ne lan, köşeye köşeye mi sıkıştırılmış?
Oh. Oh. Ben o kadar iyiyim ki dire. Aslında neredeyse gol oldu.
Kocaman bir şey var. Burada ne var bilmiyorum ama hadi bir şey buraya.
Bakın.
Bateri almam lazım.
Böyle gönderdim ve elimle şöyle tuttum.
Bu ne? Neyse taş bulalım hemen. Kazmayı geliştireceğim, daha çok kazanacağız.
Göremiyor musun?
Bunları satıyoruz. Buradan bunu fulluyoruz. Bir iki tane taş bulduktan sonra küreğin hacmini büyüteceğim. Artık daha derinlere kazacağız. Bu yeter şu an. Sattık. Hemen alıyoruz. Artık daha derinlere kazabiliriz. İyi oldu. Oo, güzel kazıyor. Evet güzel. Bayağı derinlere kazacağız artık. Kaz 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 kaz. Artık bunu almaya çalışalım. Daha derinlere kazmaya çalışalım. Oo güzel lan. Çok güzel kazıyor.
Oyun ya.
Alan aldım. Alan kazma olayı çok güzel. Oha iki tane aynı anda buldum. Oğlum burada da bayağı var. Şu bataryayı doldurayım, kritik noktada çünkü. Ve şunu bir şarj ettik. Canım zaten fulldü. Bunları da sat 17 dolar. Devam. Artık yüzey alanlarını büyük kazdığım için daha kolay taş Çok endişe edeceğim.
Arkadaşlar yorumlara yazın bakın.
Böyle direkt karşımıza çıkmıyor yüzeyde.
Şurada şöyle bir tur.
Onun için envanteri geliştirmem şart.
Buradan şöyle 7.
Mesela sadece azıcık kazdım.
Gol diyenler abone, gol değil diyenler
Bir şey çıkmadı ve envanterim doldu. Onun için hemen bunları satıyorum. Ne kadar istiyormuş bakalım.
like.
Oha 100 dolar mı? Buluruz. Tamam yapacağız. Şu an burayı bayağı kazdık. Çok güzel duruyor. Daha diplere inmedik bile. Daha biz hiçbir şey görmedik oyunun başından beri. Şu an sadece yüzeylerde oyalanıyoruz. Sat 12 dolardan 52 dolara ulaştık şu anda. Aslında derinlere inebiliriz. Çünkü daha değerli bir şeyler varken bence daha taşları mantıklı. Biraz daha derinlere kazalım. Şarj edecek kadar param da var zaten. Artık buradan full aşağı ineceğiz. Jetpack'im de var, uçarım. Yeni materyal buldum. Hemen şunu bir satalım bakalım ne kadar ediyor. Artık derinlere inme vakti gelmiş. Oo, sadece demir 5 dolar ediyor. Bence artık derinlere inelim. Derinlere indiğimizde daha fazla para kazanacağız zaten. İnelim. Sıkıntı yok. İn, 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 in. Bak bir şey daha buldum. Demir de 5 dolar.
Arkadaşlar gol mü yorumlara yazın.
Çok karlı bir iş yapıyoruz.
Dur bir dakika.
Evet, direkt aşağı doğru Minecraft oynar gibi kazacağım ben. Direkt aşağı iniyorum.
Ne yapayım?
Minecraft.
Ben de şuradan kurtardım.
Bak bir sürü demir var.
Şöyle
Kas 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 kas. Envanter dolu.
şuradan şuradan böyle kurtardım.
Evet uçmam lazım. Artık jetpack'i de bir geliştirelim.
Buranın aşağısından böyle kurtardım.
88 dolar. Güzel. Aha! Obje bulundu.
Gol mü değil.
Ne var burada? Bateri azaldı. Uç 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 uç. Tam gelelim.
Hemen şunları satıp gelelim. Tam olarak şurada. Sinyal buradan geliyor. Hadi az kaldı, -5. Tabii bu derinlik. Ama burada bir şey var. Demir aldım. Envanter doldu. Uç. Bence envanteri bir geliştirelim. Çünkü artık çok fazla bir şey bulacağız yerin altında. Evet, yine uyarı vermeye başladı. Aa! 24 para bulduk. Tamam, çok güzel. Böyle dedektörle de bir şeyleri bulabiliyoruz. Ve bunlar bize çok güzel paralar kazandırıyorlar. Bunlardan bir tanesi az önce bulabildim. Devam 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 devam. Şu an çok büyük gaza geldim.
Hayır ya hocam, o da gol gol.
Yerin altına kadar indim.
Onu
Yerin altına satsak iyi olabilir ama. Aha. Demir.
arkadaşlar bir daha.
Altında bir tane.
Arkadaşlar hadi.
Genelde
Hadi Kayseri fanı kaçar.